Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'ya yeni hediyeler gelmiş. Onları açıyoruz. İlk şunu açmak istiyorum. Çok güzel, çok var. <gasps> Şu Kuromi'nin arkadaşından çıktı. Bundan ne çıkacak? <gasps> Kuromi çıktı. Oha. Bundan ne çıkacak? Aa, böyle bir çıktı iki tane. Bundan. Wow. Kıyafetlere bakayım hemen. Oo, çok güzel. Oo. Oha, çok güzel. Hello Kitty çıktı. Oh. Kuromi şapkası. Kuromi kıyafeti. Yok ya. Melody. Aa, şunun şapkasından. Bu ne? Allah, Hello Kitty'nin şeyi de var. Oha, Melody'nin de var. Oh, yumurta. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Şuna bakar mısınız? Yılbaşına özel galiba bunlar. Evet, yılbaşına özel. Yılbaşı yaklaşıyor arkadaşlar. Heyecanlı mısınız? Yorumlara yazın. Oh, çok güzel. Çıldıracağım. Son bir tane. Çok tatlı. Arkadaşlar, bütün hediyelerimiz bitti. Şunlarla da ona bakın bakın, bu sürü şey mi oldu benim peluş oyuncaklarım, bütün peluş oyuncaklarımı şuraya dizdim. Ben bunları bazen oraya koyuyorum. Böyle Toca Boca'da alışveriş yaparmış gibi ondan dolayı. Baksanıza, 6 tane oldu. Tamam, o zaman ben videomu bitiriyorum. İlk olarak kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.